Sürücüler için yol düzeni büyük önem taşır. Özellikle virajlı yollar bitmek bilmez ve insan o yolu bitirene kadar ter içinde kalır. Bu videomuzda dünyanın dört bir yanından sürücülerin kabusu olabilecek yolları araştırdık. İşte macera sevenlerin bayılacağı ama çoğu insanın korkuyla bakacağı bazı ilginç yollar. Fotoğraftan daha ürkütücü olan bir şey varsa o da bu yola ölüm yolu adının verilmesi olabilir. Bu yolda her yıl yaklaşık 250 kişi hayatını kaybediyor. Yanlış duymadınız. Yüzlerce insan bu yolda ölüyor. Ve Bolivya devleti bu duruma karşı herhangi bir önlem almıyor. Ülkemizde bulunan bu korkutucu karayolu geçtiğimiz yıl dünyanın en tehlikeli yollarını seçen bir internet sitesi tarafından yapılan bir anket sonucunda dünyanın en tehlikeli yolu seçildi. Sürücüler yaklaşık 110 kilometrelik yolda 29 kez virajla karşılaşıyor. Aslında uzaktan bakınca manzaranın büyüleyici olduğu rahatlıkla söylenebilir. Ancak durum hiç de öyle değil. Çünkü burada tam 49 defa virajlarla mücadele etmek zorundasınız. Hatta çoğu zaman 180 derece dönmeniz lazım. Ama yine de manzaranın güzelliği bu korkuyu bir nebze olsun ortadan kaldırıyor. Macera tutkunlarının sevdiği noktalardan biri olsa da her yıl onlarca kişi metrelerce yüksekten düşerek yaşamını yitiriyor. Üstelik tek yönlü olduğu için sürücüler çoğu zaman çaresiz kalabiliyor. Bu tünelde en ufak bir dikkat dağınıklığı hayatınıza mal olabilir. Ancak iyi tarafından bakarsak eşsiz güzellikte bir manzaraya sahip olduğu açıkça görünüyor.
Videolarımı takip etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.